Programming Art kanalına ve HTML derslerine hoş geldiniz. Bu videonun konusu HTML alıntı elemanları. Alıntı metinler için kullanabileceğiniz HTML elemanları anlatılmaktadır bu videoda. HTML block quote elemanı. Block quote elemanı bir alıntı elemanıdır. HTML block quote elemanı tanımlar bir başka kaynaktan yapılan alıntıyı. Block quote elemanı varsayılan margin değerine sahiptir. Etiket ismi block quote'tur. Bir H3 elemanı ekleyelim. Araya Wikipedia nedir metnini yerleştirelim. Chrome'a gelelim. Wikipedia sitesini açalım. Üstteki iki paragrafı kopyalayalım. Block quote elemanını ekleyelim. Araya yapıştıralım. İki paragraf arasına line break elemanını ekleyelim. Alt alta iki adet ekleyelim. Ön izleme yapalım. Block quote elemanı arasındaki metin. Sağ tıklayalım. İncele diyelim. Eleman seçici ile elemanı seçelim. Block quote elemanın üstünde ve altında 16 piksel margin. Solunda ve sağında 40 piksel margin. Block quote elemanının varsayılan margin değerleri bunlardır. Ayrıca HTML'in cite attribute'u mevcuttur. Anlamı alıntıdır. Alıntı yaptığımız siteye gelelim. Adresini kopyalayalım. Attribute değeri olarak ekleyelim. Cite attribute'unu bu amaçla kullanırız. Alıntı yaptığımız sitenin adresini cite attribute'unun değeri olarak ekleyebiliriz. HTML quotation elemanı. HTML quotation elemanı bir alıntı elemanıdır. Quotation elemanı tanımlar bir kısa alıntıyı. Tarayıcılar eleman arasındaki metnin etrafına alıntı işaretleri eklerler. Etiket ismi Q'dur. Quotation elemanını ekleyelim. Wiki'ye tekrar gelelim. Hakkımızda bölümüne tıklayalım. Aşağıya inelim. İçerik değerleri nedir? Altındaki ilk cümleyi kopyalayalım.
Quotation elemanı arasına yapıştıralım. Kaydedelim. Ve quotation elemanı arasındaki metin alıntı işaretleri arasına alınarak sunulmakta. HTML abbreviate elemanı. Abbreviate elemanı bir alıntı elemanıdır. Abbreviate elemanı tanımlar bir kısaltma veya baş harflerden oluşmuş kısaltma. Örnek olarak HTML, CSS, Mr. Doctor gibi. Abbreviate elemanı title attribute'u ile birlikte kullanılır. Etiket ismi ABBR'dır. Bir paragraf elemanı ekleyelim. Arasına HTML ile siz yaratabilirsiniz kendi web sayfalarınızı metnini yerleştirelim. Paragraf elemanı arasındaki metin. HTML metnini abbreviate elemanı arasına ekleyelim. Title attribute'u değeri olarak Hypertext Markup Language diyelim. Kaydedelim. Ve HTML metni üzerine gelelim. Mouse HTML metni üzerine geldiğinde altta bir ipucu metni belirmekte. Title attribute'u değeri olarak eklemiş olduğumuz metin ipucu metni olarak gösterilmekte. Hypertext Markup Language. HTML'in anlamı. HTML address elemanı. Address elemanı bir alıntı elemanıdır. Address elemanı tanımlar bir bağlantı bilgisi, bir dokümanın veya bir makalenin yazarı hakkında. Address elemanı arasındaki bilgiler, iletişim bilgileri, bir e-posta adresi, URL, fiziksel adres, telefon numarası, sosyal medya tanıtıcısı vesaire olabilir. Address elemanı arasındaki metin sayfada italik metin olarak sunulur. Etiket ismi address'tir. Address elemanını ekleyelim. Arasına oluşturuldu. Kendi isminizi ekleyin. Tarafından line break, ziyaret et bizi 2 nokta line break, HTML dersleri büyük harfle line break ve altına kendi fiziksel adresinizi ekleyebilirsiniz.
Address elemanı arasındaki metin italiktir. İsmi mail linki olarak düzenleyelim. Anchor elemanını ekleyelim. Ayrıca title attribute'unu ekleyelim. İsmi anchor elemanı arasına yapıştıralım. Kaydedelim. Ve isim mail linki. Üzerinde bir ipucu metni, title ile Gmail adresiniz veya herhangi bir mail adresiniz. HTML dersleri metnini de link olarak ayarlayalım. Ayrıca title attribute'unu buna da ekleyelim. HTML dersleri metnini anchor elemanı arasına yapıştıralım. HTML dersleri metni de siteye link. Mouse ile üzerine geldiğimizde altta bir ipucu metni, sitenin adresi. Address elemanını bu şekilde kullanabilirsiniz. HTML site elemanı. Site elemanı bir alıntı elemanıdır. Site elemanı tanımlar bir yaratıcı çalışmanın başlığını. Örnek olarak bir kitap, bir şiir, bir resim, bir film vesaire. Site elemanı içerisine eklenen metin italik olarak sunulur. Etiket ismi site'tır. Google'da ünlü Türk ressamlarının eserleri olarak arama yapalım. Onedio.com. Açalım sayfayı. Aşağıya inelim. Uzun yürüyüş, Abidin Dino. Resmi farklı kaydet diyelim. Derslere eklediğiniz klasör içerisine bir resim klasörü ekleyin ve onun içerisine kaydedin.
Bir image elemanı ekleyelim. Source attribute'unu ekleyelim. Göz at diyelim. Resme sağ tıklayalım. Birlikte aç. Paint'i seçelim. Seçe tıklayalım. Sadece resmin bulunduğu bölümü seçelim. Kırp diyelim. Yeniden boyutlandıra tıklayalım. Pikseli seçelim. En boy oranını koru, seçili kalsın. Yatay değer 255 diyelim. Dikey değer otomatik olarak değişti. Tamam diyelim. Farklı kaydet diyelim. Alttan dosya uzantısı yani kayıt türü JPEG diyelim. Kaydet diyelim. Kapatalım. Resmin boyutları 255 398. Seçelim resmi. Tamam diyelim. Alt attribute'unu ekleyelim. Attribute değerini ekleyelim. Kaydedelim. Ve eklemiş olduğumuz resim. Altına bir paragraf elemanı ekleyelim. Eleman arasına uzun yürüyüş Abidin Dino diyelim. Eklediğimiz metin. Uzun yürüyüşü keselim. Site elemanını ekleyelim. Arasına yapıştıralım. Kaydedelim. Ve site elemanı arasındaki metin italik. Site elemanını bu amaçlarda kullanabiliriz. HTML Bidirectional Override elemanı. Bidirectional Override elemanı bir alıntı elemanıdır. Bidirectional Override elemanı kullanılır var olan metnin yönünü geçersiz kılmaya. Bidirectional Override elemanı bir attribute ile birlikte kullanılır. Etiket ismi BDO'dur. Bidirectional Override elemanını ekleyelim. Arasına Bidirectional Override iki yönlü geçersiz kılma anlamındadır metnini yerleştirelim.
Eklemiş olduğumuz metin. Dir attribute'unu ekleyelim. Dir'in anlamı direction'dır. Yani yön. İki adet değeri vardır. RTL ve LTR'dir. RTL'nin anlamı right to left, yani sağdan soladır. Ve metin yönü sağdan sola doğrudur. LTR değerini ekleyelim. LTR'nin anlamı left to right'tır. Soldan sağa doğrudur. Ve metin yönü yine soldan sağa doğru. Programming Art kanalının HTML dersleri listesinin alıntı elemanları ile ilgili videosu buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.